Günaydın dostlar. Ormanda gezerken bakın ne bulduk. Terk edilmiş gibi duruyor. Temizleyip hayata geçirmeyi düşünüyoruz.
Dostlar, full eşyalı. Adamlar her şeyi bırakıp gitmiş resmen.
Ben bu pisliğin ve garip kokunun olduğu yere adımımı atmam.
Dostlar, bu nasıl kıyafet böyle? Hele şu maskeye bak ya. Yolda görsem altıma ederim. <laughs> Manyaklar ne yapıyordu acaba?
Bak Nazlı, anlarım ben bu işlerden. Şu iki kabloyu birbirine değdirdik miydi bu makine canavar gibi çalışır. Sadece doğru kabloları bulmam lazım.
Nazlım, bunlar dünyanın en iyi su kabını yapmışlar. Bak ne kadar şık. Sularımızı bu camlardan içebiliriz. Ne biçim kokuyor lan bu? Şey?
Şuraya bir perde astık mı içeriye çok tatlı bir hava katacak.
Bırak şimdi perdeyi. Bak ne buldum. Bunu ortaya koyarız, tırmalama tahtası olur. Sanatı bırak, boya dediğim bol bol sürülür. Bak nasıl kapatıcılığı arttı. Turuncu da enerji verir. Daha ne olsun.
Avradını patilediğim makinesi. Her şeyi denedim, çalışmıyor. Bir tek komple motoru patilemediğim kaldı.
Aha, çalıştı dostlar. <laughs> Nasıl oldu böyle ya?
Aferin sana Patican. Başaracağını biliyordum.
Gördünüz mü dostlar? Usta eller deyince canavar canlandı. Bir sonraki bölümde içindeki eşyaları yenileyeceğiz dostlar. Dostlar, bugün çok yorulduk. Günü böyle bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle takipte kalmayı unutmayın.